İyi akşamlar, hoş geldiniz Haber Global ekranlarına. Mesele başlıyor. Dünyada yaşananları takip etmenin, yakalamanın yine zor olduğu günlerden geçiyoruz. Bir tarafta Amerika Birleşik Devletleri'nde her geçen dakika yeni gelişmelerin yaşandığı başkanlık yarışındaki son durum. Bir tarafta Suriye'nin kuzeyinde, Türkiye'nin güneyinde devam eden terör operasyonları. İkisi birbirinden ayrı değil elbette. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki olası başkan değişikliği Suriye'deki o terör oluşumunu nasıl etkileyecek? Amerika Birleşik Devletleri'nden açıklamalar var. Hem Dışişleri Bakanlığı'ndan hem de CENTCOM'dan, Merkez Kuvvetler Komutanlığı'ndan gelen açıklamalar Suriye ile Türkiye normalleşmesini istemediklerini gösteriyor. Peki buna güçleri yeter mi? Meselede değerlendirmeye başlayalım. Kimlerle birlikteyiz bugün? Altınbaş Üniversitesi öğretim üyesi, ASAM Başkanı, Akşam Gazetesi yazarı Doktor Eray Güçlüer bizimle. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim efendim. İyi yayınlar diliyorum.
Hemen yanında da Akşam Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Mustafa Kartoğlu oturuyor. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Hemen sol tarafıma döneyim. Eski milletvekili, Demokrat Parti GİK üyesi Faik Tunay bizimle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
TESAM Başkanı Doktor İlyas Bozkurt bizimle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Uzaktan bağlantı yoluyla Doktor Ufuk Uras, akademisyen bizimle olacak aynı zamanda. Ufuk Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi akşamlar.
Bir taraftan Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen açıklamalara baktığımızda sizin de dediğiniz gibi DAEŞ'le mücadelenin önemine vurgu yapıyorlar ve bir anda yine bizim PKK, PYD ile işbirliği yapmamız lazım. Çünkü burada DAEŞ tehdidi devam ediyor demeye getiriyorlar. Yine dışişlerinden yapılan açıklamada bu şekilde. O zaman buradaki rahatsızlık zaten ortada. Bugünkü gelişme yine Eray Hoca'nın hatırlattığı önemli yasaklı örgüt meselesi. Hatta onunla ilgili metin de vardı arkadaşlar, eğer yansıtabilirsek ekrana. İlyas Hocam, o noktada da size sorayım. Hem yasaklı örgüt olarak anılacağını zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Nisan ayındaki ziyaretinden sonra öğrenmiştik. Ama belli ki hakikaten bu adımlar sıklaşacak. Terör örgütü köşeye sıkıştı ama Amerika Birleşik Devletleri de kulp bulmaya çalışıyor. Yani biz burada Türkiye'ye rağmen, müttefikimize rağmen terör örgütüyle işbirliğini sürdürmek zorundayız. Çünkü burada bir tehlike var diyorlar işte inanan olursa. Ne öngörüyorsunuz?
Şimdi biraz evvel Eray Hocam anlattı. Bu Haseke bölgesinde toplanma yeni bir olay değil aslında. Daha önce burada birçok programda anlattık. Dedik ki bölgede bir Meksika açmazı oluşu demiştik, hatırlıyorsanız.
Hocam bu arada sizi de alabilir miyim? Siz Arapça biliyorsunuz yanlış bilmiyorsam.
Biraz biliyorum, evet.
Hocam buyurun.
Teşekkür ederim.
Bak şeysiz, çubuksuz çıkarmıyoruz. <laughs>
Şimdi hocam biraz evvel bahsetti. Aslında bundan 5-6 yıl önceden itibaren PKK unsurları biliyorsunuz önce ypg, sonra da Suriye Demokratik Güçleri adında değişik isimleri değiştirerek merkezini Kuzey Suriye'ye kaydırdı. Ve Amerika Birleşik Devletleri bu bölgede Fırat'ın doğusunda kurmayı düşündüğü Büyük Kürdistan Devleti'nin bir parçası olan Irak bölgesinde burada silahlanmaya girdi. Ve binlerce tır buraya yardım geldi. Şimdi burada Amerika Birleşik Devletleri oyun kurarken Türkiye'de şurada anlatmıştık daha önce M4 karayolu üzerinde, istikameti üzerinde Doğu Akdeniz limanına kadar varacak olan hattı kontrol etmek istiyordu. Çünkü bizim sınırlarımızı kontrol edebilmemiz için belli bölgelerde 30 kilometre, belli bölgelerde 70 kilometre güneye inmemiz gerekiyordu. Şimdi Türkiye burada bir oyun kuruyor. Sınırını 30 ila 70 kilometre güneye çekerek bu sınırlardan geçişleri engellemek ve teröre karşı kontrol almak istiyor. Türkiye böyle bir oyun kuruyor. Amerika Birleşik Devletleri de Fırat'ın doğusunda bir Kürdistan oyunu kuruyor. Rusya ise Suriye ile beraber burada hem Amerika'nın, yani Suriye'nin toprak bütünlüğünü koruyacak şekilde hem Amerika'nın kurduğu oyuna hem de Türkiye'nin kurmuş olduğu oyuna karşı bir oyun oluşturuyor. Yani bu üç güç, yani Rusya, Amerika ve Türkiye'nin bu bölgede kurduğu üçlü oyun bir ilk başta hatırlarsanız büyük bir mücadeleyle geçti ama daha sonra ilerleyen dönemlerde burada kilit ortam oluştu. Yani biz buna Meksika açmazı dedik. Yani bir zaman sonra hiçbir taraf ilerleyemez oldu ve burası bir kilit halini aldı. Şimdi daha önce de şimdi burayı Suriye'yi şuraya koyuyorum, biraz sonra buraya bağlayacağım.
Tamam.
Şimdi Irak nereden gelmiştik, Irak'ı hatırlayalım. Kalkınma Yolu projesi diye bir proje attı Dışişleri Bakanlığımız ortaya. Ve dedi ki Basra, Bağdat, İstanbul hattı üzerinden ben dünya ticaret yolunu bağlarım demişti. Nereden çıktı bu sorun? Biliyorsunuz dünya ticaret yolları aslında 1592'de Ümit Burnu'nun bulunmasıyla beraber Afrika'nın güneyinden uzun yıllar gitmişti. Daha sonra Süveyş Kanalı'nın açılmasıyla beraber 1860'larda artık Kızıldeniz üzerinden akmaya başladı ticaret. Fakat son zamanlarda Yemen'deki iç savaştan dolayı ve oradaki Hutuların şeylerinden, baskılarından dolayı dünya ticareti tehlikeye girmeye başladı. Bunun üzerine Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere Batı dünya ticaret yollarına alternatif aramaya başladı. İşte o zaman Türkiye çok önemli bir alternatif getirdi. Dedi ki ben bu dünya ticaret yolunu Basra Körfezi üzerinden,
Evet. Ama onu detaylı olarak haritasını hazırladık. Dilerseniz bu tam terörle mücadele kısmını konuşup devam edelim.
işte şu bölgeyi niye temizliyoruz ve Suriye ile ilişkisi nedir anlatmaya çalışıyorum. O yüzden kısa ve özet geçiyorum.
Evet.
Diyorum ki bu dünya ticaret yolu buradan geçecekse Türkiye için, yani Basra Bağdat ticaret yolu buradan geçecekse şu hattan, o zaman bizim bu bölgeyi terörden tamamen temizlememiz gerekiyor.
Temizlememiz lazım. Evet.
İşte bu yapılan operasyonların ana maksatı bu.
Biraz evvel Eray Bey de söyledi. Burada işte bir operasyon yapıp birkaç hafta birkaç ay bekleyip yeni bir operasyon yok. Zaten hatırlarsanız Savunma Bakanımız söylemişti. Devamlı, sürekli ve istikrarlı operasyon demişti.
Öngörülemez.
Bunu yapıyoruz.
Aynen.
Ve daha önce yine burada teferruatla anlatmıştık. Bu bölgedeki mağaralar teker teker temizleniyor. Binlerce mağara. Buradaki amaç şu, şuradan geçecek olan ticaret yolunun güvenliğini sağlamak. Şimdi bunu sağladıktan sonra biz şunu söyledik. Burada kaç programda tekrar ettik. Dedik ki Türkiye için en verimli olan bu Basra-Bağdat ticaret yolunun geçeceği yer Basra'dan gelen, Bağdat-Basra üzerinden gelen ticaret yolunun M4 yoluna bağlanmasıdır demiştik. Eğer buraya bağlanırsa bu ticaret yoluyla biz gelen dünya ticaretinin bir kısmını Doğu Akdeniz'e verebiliriz. Bir kısmını da direkt işte Mardin-Urfa hattı üzerinden hazır otobanımız var, hazır yollarımız var. Bu yollara bağlayabiliriz. İşte bu açıdan Suriye ile ilişkilerin düzeltilmesi hayati derecede önem kazanıyor. Türkiye'nin Suriye ile bir araya gelmesi, Esed'le bir araya gelmesi, masaya oturması, sorunlarını çözmesi, işte buradaki kilit, biraz evvel anlatmış olduğum Meksika kilidini çözüyor.
Evet, işte o noktada Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen açıklama.
Amerika Birleşik Devletleri'ni çıldırtan şey bu.
Evet, Dışişleri Bakanlığı da mesela diyor ki Amerika Birleşik Devletleri bu normalleşme çabalarını desteklemiyor.
Aynen.
Türkiye ile Suriye arasında normalleşme olacağına dair bilgilendirmeler görüyoruz. Amerika olarak siyasi bir çözüme yönelik ciddi bir ilerleme görmezsek Esad rejimiyle ilişkileri normalleştirmeyeceğiz. Yani bu nasıl bir ikircikli tutum?
Yani demek istiyor ki siz,
Bu da ABD açmazı herhalde hocam.
Yani
aynen bakın <laughs> Meksika açmazından bahsettik ya. Üç taraf birbirine silah doğrultmuş ve sistem kilitlenmiş. Şimdi siz Esad'la anlaştığınız ve Esad'la Rusya ile masaya oturup kilidi çözdüğünüzde kimin aleyhine çözülecek? Amerika'nın aleyhine çözülecek. Çünkü evet, Meksika açmazındaki üçüncü taraf Amerika. Siz Rusya ile oturup iki tarafın çıkarlarını gözettiğiniz zaman siz Amerika'yı burada oyunun dışına itmiş olacaksınız. Ne demek Amerika'yı oyunun dışına itmek demek? Buradaki oluşturulan Kürt bölgesinin, yani yeni adıyla Demokratik Suriye bölgesini tabiri caizse çembere almak demektir. Biraz evvel Eray Bey de anlattı. Karadan bağlantılar o kadar azaldı ki. Şimdi siz bunu yaptığınızda manevra alanları yok, kalmadı yani.
Hakikaten manevra alanları çok daraldı hocam. Evet, çok daraldı.
Şimdi bakın denizde sınırları yok.
Yok.
Yani kurulan Kürdistan bölgesi aynen.
Tek tek tutunabildikleri hocam o Habur yani. Evet.
Şimdi siz burayı kapattığınız zaman bakın biz Suriye ile anlaştığımızı düşünün ve şuradaki kilidi çözdüğümüzü düşünün ve burada bir bütünlük oluştuğunu düşünün. Artık burada kurulan, yani şurada görmüş olduğunuz Fırat'ın doğusunda Menbiç'in sağ tarafından itibaren Fırat'ın doğusunda kurulan bu terör devleti bölgesi etrafı 360 derece çevrilmiş, dünyayla bağı kesilmiş ve hareket kabiliyeti son derece daraltılmış bir alana dönüşecek burası.
O zaman mücadelede çok ciddi bir stratejik avantaj haline almış olacağız. Şimdi burada iki noktaya temas etmek istiyorum.
Tabii.
Birincisi Haseke bir Arap bölgesidir. Kürt bölgesi değildir. Fakat son 10 yılda, özellikle son 6-7 yılda bu bölgeden kaçan, gelen PKK unsurları bu bölgede toplanmaya başladı.
Evet.
Buranın yerli halkı da kalabalık ola tabii.
Demografisini değiştirdiler değil mi hocam? Değil mi?
Buranın yerli halkı da Arap olduğu için burada Araplarla Kürt unsurlar arasında çok ciddi gerginlikler var.
Evet. Bravo, evet.
Zaten seçim sürecine girmeyeceğiz. Daha önce anlattım, bu seçim olmayacak ama seçimin devamlı ısıtıp gündeme getirecekler. Ve gündeme geldiğinde her dönemde ilk çatışmanın çıkacağı bölgelerden bir tanesi Haseke bölgesi olacak. Çünkü yerli halkın, yani oranın yerli halkı ağırlıklı Arap olmasına rağmen son 10 yılda bu bölgeden çok ciddi bir Kürt nüfusu bu bölgeye geldi. Bu yüzden de Kürt unsurlarıyla Arap unsurları arasında çok ciddi bir gerginlik var.
Yani başka bir konu ama bu bölgenin demografik yapısı artık kesinlikle eskiye, orijinaline dönmez değil mi?
Zaten gelen Kürt göçleri buranın demografik yapısını...
Dönmez dememek lazım. Geldikleri gibi herkes yerine de gider. Evet. Yeter ki PKK'nın baskısı ve ABD'nin etkisi buradan kalksın.
Kalksın.
Evet.
O Meksika açmazı, hocamın dediği gibi Meksika açmazı, o kilidi çözülsün. Bakın görürsünüz her şey nasıl yerine, eski haline döner yani.
Dileriz.
Sığınmacılar da döner. Dolayısıyla yani gene olması gereken şekle eski haline de dönebilir yani.
Dileriz.
Burada ikinci söyleyeceğim stratejik şey şu. Basra-Bağdat ticaret yolu, kalkınma yolu, dünya ticaretini çok önemli oranda Türkiye ve Irak üzerinden yapılmasını sağlayacak olağanüstü önemli bir yol.
Bravo.
Şimdi bu yolda biz bu pastadan Suriye'ye mutlaka pay vermeliyiz. Eğer biz burada huzurlu hareket etmek istiyorsak Basra Körfezi'nde İran'ı ve ticaret yolu hattı üzerinde Suriye'yi oyunun dışında bırakamayız. Yani hem komşuluk ilişkilerimiz hem tarihi ilişkilerimiz hem de bu yolun devamlılığı ve istikrarı açısından bizim Suriye ile Esed'le masaya oturmamız lazım. Sorunlarımızı çözmemiz lazım. Rusya ile Esed'le masaya oturmak demek Rusya ile masaya oturmak demektir.
Tabii.
Buraya oturacağız ve biz burada Suriye'nin toprak bütünlüğünü esas alan ki bizim Dışişleri Bakanlığımız baştan beri Suriye'nin toprak bütünlüğüne devamlı atıf yapıyor.
Evet.
Devamlı.
Evet hocam.
Yani çünkü siz eğer komşunuz olan bir ülkenin toprak bütünlüğüne değer vermezseniz onlar da sizin toprak bütünlüğünüze değer vermez.
Elbette. Bu noktada Moskova'da görüşeceklerine dair bir bilgi dolanıyordu Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Suriye Devlet Başkanı'nın.
Biz evet. Evet.
Onun yalanlandığını söyleyelim diplomatik kaynaklarca. Az evvel Eray Hoca'nın dikkat çektiği bu DAEŞ'lerin serbest bırakıldığı konusu var. Bu konuya ilişkin Mete Sohtaoğlu'ndan bir görüntü geldi. O videoyu paylaşalım.
Tamam.
Suriye'nin kuzeydoğusundaki Haseke'de DAEŞ bağlantılı oldukları iddiasıyla yıllardır esir tutulan 1541 kişinin serbest bırakılması devam ediliyor. Peki bu insanlara ne olacak? Nereye gidiyor bu insanlar? Diyor ki Sohtaoğlu, bu serbest bırakılan DAEŞ'lılar Mossad tarafından 2 haftalık eğitim sonrası İsrail saflarında savaşmak için Gazze'ye götürülüyor.
Kürt İsrail Dostluk Birliği, Salti Vakfı, Kürt Enstitüsü, İsrail Yahudi Kürtleri Birliği ve pek çok başka birlikte aktif rol alıyormuş bu süreçte.
Evet.
Böyle bir bilgi geldi. Hemen sizden de değerlendirme rica edeceğim.
Ben hemen şunu söyleyeyim buna ilaveten. IŞİD'le başladık, DAEŞ'e dönüştü.
Evet.
Irak Şam savunma işte örgütünden DAEŞ'e dönüştü. DAEŞ yıllarca burada teröristtirdi. Bir tane Amerikan askeri öldürdü mü? Bir tane İsrail askeri öldürdü mü DAEŞ?
Bir kere İsrail'e saldırı var mı?
DAEŞ binlerce kişiyi öldürdü. Öldürdüğü insanların hepsinin ortak özelliği Müslüman olması.
Müslüman olmaları.
Yani bu oyunları artık bizim yemememiz lazım. Bu oyunları görmemiz lazım.
Ama peki bu DAEŞ'lılar eğer Gazze'ye gönderiliyorsa o zaman yine Amerika Birleşik Devletleri'nin yapmaya çalıştığı propaganda çürümez mi? Yani bizim ihtiyacımız var diyorlar ya mücadeleye.
Şimdi bunların Gazze'ye gönderildiğini düşünmüyorum ben. Şimdi bunlar siz bunları serbest bıraktığınızda bunlar tekrar PKK unsurunu canlandırmak için kullanılacak.
Ben de aynısı kanaat. Ben de aynı kanaat hocam gibi düşünüyorum. Yani. Evet, evet.
Yine Suriye'de.
Aynı oyun.
Suriye yani.
Yani biz 2011-12'den itibaren hangi oyunu oynadılarsa bize. Bakın oradan IŞİD geliyor ve bir anda buradaki Suriye halkı, silahsız Suriyeli halkı panik yapılıyor. Bu bölge boşaltılıyor. Ondan sonra arkasından tırnak içinde PKK'nın, YPG'nin kahraman elemanları gelip bir anda IŞİD'i yeniyorlar ve bu bölgeyi kurtarıyorlar ve fethederek aldıkları için, yani savaşarak aldıkları için de toprağı meşrulaştırıyorlar. Yani Arap'ın toprağını resmen Kürt nüfusuna, PKK'ya peşkeş çekiyor Amerika.
PKK'ya peşkeş çekiyorlar. Aynen. Aynen.
Şimdi aynı oyunlara gelmemek için Türk istihbaratının ve Türk ordusunun,
Yani bunları gene Mossad eğitiyordur da muhtemelen Suriye'deki bir provokasyon için eğitiyordur yani.
bunlar hocam zaten bunlar eğitilmiş olanlar. Bunlar tekrar eğitilmesine gerek yok.
Daha ne eğitilecek değil mi?
Bunlar tabii bunlar çıkar çıkmaz örgütlenecekler.
Talimat verilecek. Şunlar şunları yapın. Aynen, aynen katılıyorum.
Önce izlerini kaybettirecekler, Razor.
Evet.
Önce iz kaybettirilecek. Sonra bambaşka kimliklerle tekrar ortaya çıkacaklar. Zaten ağızlarında puşalarıyla sen yüzlerini göremiyorsun ki.
Doğru.
Yani tabii MİT görür.
Ama MİT görür hocam. <laughs> MİT hepsini biliyor onların.
MİT isim isim bilir. MİT isim isim bilir, bilmek zorunda zaten. İstihbaratsanız böyle. Yani söylemek istediğim şey şu. Basra-Bağdat ticaret yolu projesi dünyada herkesin metabolizmasını bozdu. Bir kısmının iyi yönde, bir kısmının kötü yönde. Amerika Birleşik Devletleri'nin de kötü yönde bozdu. Amerikan projesini biz burada anlatmıştık. Amerika istiyor ki Kızıldeniz'den gelsin limanlar, gemiler. Fakat Süveyş kanalından değil. Çünkü Süveyş kanalını niye istemiyorlar? Mısır zenginleşiyor.
Mısır zengini.
Mısır'da İngiltere ve Fransa'nın hakimiyeti güçlü. Mısır'daki Süveyş kanalından Mısır payını alıyor. İngiltere ve Fransa büyük payı alıyor. Amerika ciddi pay alamıyor. Amerika istiyor ki Kızıldeniz'e girdikten sonra Akabe Limanı üzerinden direkt Gazze limanına bağlayacak. O yüzden Gazze önemli. O yüzden bütün böyle insanlık dışı katliamlar yapıyorlar. Gazze'yi boşaltmaya çalışıyorlar. Çünkü buradan gelecek olan dünya ticaret yolunu Akabe Limanı üzerinden direkt Gazze'ye bağlamak istiyorlar. Bunu daha önce burada anlattık harita üzerinde. Bu proje çok önemli bir proje. Maalesef Türkiye'de çok gündeme gelmedi. Bunu özellikle altını çizmek istiyorum. Gazze'nin altında yatan iki tane temel unsur vardır. Birisi Doğu Akdeniz'de bulunan doğalgaz rezervleri, diğeri de Amerika Birleşik Devletleri'nin dünya ticaret yolunu İsrail'den geçirmek istemesidir.
Bu Ben Gurion planıydı değil mi hocam?
Evet, aynen.
Yani alternatif plan dediği hocam bu tarihte var yani ta 50'li yıllardan beri evet
Aynen. Alternatif planı. Ben Gurion planı ve işte bundan dolayı da Gazze'de binlerce masum insan katledildi maalesef.
İstedikleri bir şey var.
katlediliyor.
Maalesef.
Toparlıyorum. Biz buradan geçecek olan dünya ticaret yolunda İran'ı unutmamalıyız. Suriye'yi unutmamalıyız. Suriye ile ilişkilerimizi düzgün tutmalıyız. Amerika istedi diye Suriye ile kavga edilmez. Amerika istiyor diye, İngiltere istiyor diye İran'la. Bunlar bizim komşumuz. Dinlerini, inançlarını, mezheplerini, dünya görüşlerini boş verin. Biz komşuyuz. Dolayısıyla biz bu pastadan pay almak istiyorsak ve dünya ticaret yollarının buradan geçmesini istiyorsak bizim Suriye ile, Esad'la, Esed'le oturup masada sorunlarımızı mutlaka çözmemiz lazım.
Evet.